Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mükemmel bir Minecraft hilesi tanıtacağım. Ee, F D P Client ile ilgili videolar çekiyordum zaten, biliyorsunuzdur. Yani çoğu kişi onu kullanıyordur büyük ihtimalle şu an. Ama arkadaşlar bu yani baktıklarıma göre, yani de, deneyimlerime göre F D P'den çok daha daha iyi yani. Ne, ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. Bayağı bir iyi arkadaşlar. Şimdi farklarından falan bahsedeceğim. Öncelikle böyle bir launcher var arkadaşlar. Bunu şeyden indiriyorsunuz. Göstereyim hemen. Buraya gelip LiquidBounce yazıyorsunuz şöyle arkadaşlar. LiquidBounce böyle yazılıyor. Ee, sonra şu ilk siteyi açıyorsunuz. Gelecek burada, ben sizde İngilizce olabilir, şöyle download'a basıyorsunuz buradan. Liquid Launcher yazıyor burada arkadaşlar. Windows kısmına basıp launcher kuracaksınız arkadaşlar. Hesap mesap isteyecek. Oradan Create'a basıp e, rastgele bir isim, isim yazarsanız oluyor diye biliyorum. Eğer launcher'la yapmak istemiyorsanız direkt buradan e, mod olarak Next Gen'i kuracaksınız bu arada. X'in farkını anlatacağım şimdi size. Buradan direkt e, Forge'la kullanabiliyorsunuz. Yani launcher kurmanıza gerek yok ama ben kurdum çünkü e, daha komplike oluyor bu şekilde. <clears throat> Şimdi arkadaşlar benim tanıttığım F D P Client bir sekiz dokuzda çalışıyor. Yani, e, bir sekiz dokuz, bir sekiz dokuzda çalışıyordu. Bu her iki sürümde de çalışıyor. Şimdi mesela arkadaşlar burada Next Gen yazıyor. Le-, Lige, Legacy nasıl okunuyor bilmiyorum işte. E, bunu seçip girerse bir sekiz dokuzda giriyor. Ama ben Le-, Legacy'yi size tercih etmiyorum. E, bypass'leri biraz daha kötü oluyor. Next Gen'le girseniz daha iyi. Yine, e, daha iyi yani arkadaşlar. Next, Next Gen'le girdiğinizde bir yirmi dört'le giriyor ama Via Fabric'le giriyor. Yani şey, e, siz yine bir sekiz dokuz olan sunucularda oynayabiliyorsunuz. Yani öyle bir güzel bir özelliği var. Şimdi, e, bir başlatıp size tanıtacağım arkadaşlar şeyleri. Hatta bir oynayış falan da yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hilemiz açıldı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir arayüzü var arkadaşlar. F D P'den çok daha güzel görünüyor bence. Şurada account'umuz falan da yazıyor şöyle. Güzel arkadaşlar. Ee, şimdi size tanıtacağım şekilde. Şimdi bu menüde arkadaşlar şurada, e, bir kalem işareti var. Change account, yani hesabı değiştir diye bir şey var. Buraya basınca arkadaşlar buraya hesap ekleyip Altelink'ten de hesap ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ne oluyor? Böyle, e, premiumlu sunuculara <coughs> premiumlu sunuculara, e, ücretsiz bir şekilde giriş yapmanızı sağlıyor. E, bunu göstereyim hatta size şimdi arkadaşlar. E, şöyle arkadaşlar, siz, e, cracked bir account'a girdim şu an. Yani gerçek orijinal bir Minecraft hesabı değil. Geldik mesela arkadaşlar, CubeCraft Premium bir sunucudur. E, girmeye çalışalım.
Ee, gördüğünüz gibi offline mode diye bir error verdi arkadaşlar. Ee, şey ol, yani bu hesaplarla giremiyorsunuz. Cracked'lı hesaplarla. Bunun için şimdi Alterning ile giriş yapmayı göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Geldik buraya, add dedik. Alterning'e arkadaşlar. Buraya the Alterning yazdık. Hemen ilk e, şeye tıklıyoruz şu şekilde. Buradan ücretsiz sürme tıklıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Buradan niye bu İngilizce oluyor? Heh, şey e, generate alt diyeceğiz buradan arkadaşlar. Generate alt dedik. Şu robot şeyini yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi bekliyoruz burada onaylanması için. Burada şimdi bekleyeceğiz. Yine geri sayıyor. Şimdi böyle bir şey geldi. Buradan jeton diye bir şey var arkadaşlar. Bunu kopyalıyorsunuz. Ee, sonra geldik konusumuza. Buraya token'i yapıştırdık. Add account dedik. Gördüğünüz gibi hesabımız buraya eklendi. Şimdi buna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hesapların banlı çıkma olasılığı oluyor. Yani deneye deneye bulacaksınız arkadaşlar. Şimdi mesela ben gireceğim mesela CubeCraft'a. Sadece girdim mesela. Banlı çıkma ihtimali var. Gördüğünüz gibi banlı çıktı. Tekrar deneyelim. Tekrar bir tane daha oluşturdum arkadaşlar. Yani bunlar genellikle banlı çıkıyor arkadaşlar. Yani ben çok tercih etmem açıkçası yani. Benim orijinal Minecraft hesabım var da ban yemeye korkuyorum yani, biraz şey. Pahalı olduğu için malum. Login dedik. Yine bu arada CubeCraft'la oynamak zorunda değilsiniz. Zaten Hypixel'i hiç denemeyin bile arkadaşlar. Yani yüzde yüz banlı çıkar. Ee, buradan yine CubeCraft'a girmeyi deneyelim. Banlı çıkacaktır büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hesap banlı çıkmadı ve şu an mükemmel bir şekilde sunucuya girdik. İstediğimiz gibi istediğimiz kadar şey açıp oynayabiliyoruz şu an yani. Config de otomatik olarak yüklendiği için biraz kastı. Bir dakika arkadaşlar. Scaffold. Şimdi arkadaşlar CubeCraft'ta çok iyi açılıyor yani. Ben bayağı bir denedim bu arada, texture pack niye yok? CubeCraft'ta çok iyi bir şekilde açabiliyorsunuz yani arkadaşlar. Bayağı e, kötü hile koruması var yani. Ben şimdi burada çok şey demeyeyim de. E, şimdi bakın F D P client'e şey olarak daha iyi bir menüsü var. Şöyle göstereyim. E, gördüğünüz gibi F D P client'e biliyorsunuz arama yeri yok. Şöyle mesela buradan istediğiniz şeyi direkt bulabiliyorsunuz. Mesela Chest Tailor hemen burada çıkıyor. Şöyle biraz alta alayım. Şöyle alta alalım biraz. Mesela Taylor, Chest Tailor. Chest Tailor. Gördüğünüz gibi burada direkt çıkıyor arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi biraz daha böyle modern bir menüsü var. Ee, şeyi göstereceğim şimdi arkadaşlar size. Bir oyuna girip göstereceğim. Ondan önce size otomatik config nasıl yükleniyor onu göstereyim. Bir de tuş ataması yapmayı göstereceğim. Şimdi önce tuş ataması, tuş ataması yapmasını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi mesela biz scaffold, yani şu yere blok koyarak uça, uçuyoruz falan bir şeyler yapıyoruz yani God Bridge falan. Onu mesela o scaffold olduğunu yani e, açıyorsanız biliyorsunuzdur yani.
Ee, şimdi yaz-, şey yazıyoruz. Ee, tuş atamak için. Nokta bind kullanacağım hangi modülü atacağız? Ben scaffold'a atacağım. Yaz burada direkt çıkıyor zaten. Tab'a basıp yapabilirsiniz. Scaffold'a atacağız arkadaşlar. Hangi tuşa atıyoruz? Ben V tuşuna atamak istiyorum. V tuşuna atadım şu an. V tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi sağda scaffold açılıyor. Bu şekilde scaffold'u V tuşuna basıp kullanabiliyoruz. Otomatik config yükle-, yüklemeyi göstereyim. Zaten girdiğiniz sunucuya göre otomatik config'i yüklüyor. Ama mesela yüklemedi. Oradan yükleyebiliyorsunuz direkt. Nokta config load. Burada bazı hazır config'ler var arkadaşlar. CubeCraft yazalım mesela. Ben şu an bu config'le oynuyorum. Buradaki config'ler bu arada yüzde yüz bypass'li çalışıyor. O, o yani varsa. Eğer Pika veya Jartex'te oynuyorsanız arkadaşlar, e, onun için Polar diye bir config var. O, onu yüklemeniz lazım. Polar yazıyor arkadaşlar. Bunu yüklemeniz lazım. E, şimdi ben size bir şeye girip göstereyim. Bu arada Inventory Cleaner'ı kapatacağım. Çünkü X kombine şöyle C'ye basınca iki tane şey aç-, açtığım için şey oluyor. Ee, bu arada arkadaşlar girmeden önce bir şey göstereyim. Ee, bir bağlantıyı keseceğim. Burada e, sunucu ekleme kısmında sağda şöyle versiyon diye bir şey var. Buradan girdiğiniz sunucunun versiyonuna göre seçmeniz lazım. Yani hani biz ben videonun başında dedim ya bir yirmi dört ile giriliyor falan bir şeyler dedim ya. E, yani bir sekize de girebiliyorsunuz. Buradan e, bir yirmi dörtte de girebilirsiniz ama yani biraz böyle garip çalışır. Yani o yüzden sunucunun taban sürümüne göre seçerseniz versiyon daha iyi çalışır. Şimdi gireyim göstereyim ben size bir şöyle bir rol, e, şey bir gameplay yapayım. Bayağı iyi bir şey yani bu arada arkadaşlar. F D P'yi kullanmayın yani bu varken. Bence öyle. Fly da kullanabiliyorsunuz bu arada bu sunucuda. Normalde bazı sunucularda çalışmıyor. Uçabiliyorum mesela şu an. Skywars'ta göstereceğim şimdi size. Chat falan göstereceğim. Hack falan yazıyorlar. Bu arada arkadaşlar Fake Lag diye bir yeni bir şey öğrendim. Yani öyle bir modül var hile. Karşı tarafa sizi böyle laglı olarak gösteriyor arkadaşlar. Ee, yani böyle çok dona dona gidiyormuşsunuz gibi gösteriyor. Karşı taraf şaşırıyor, böyle size vuramıyor falan. Öyle şeyler var arkadaşlar. Yine bu in-, inventory ufak bir aksaklık oldu arkadaşlar. Ee, gösteremedim. Ee, menüyü bozdum yanlışlıkla, onu düzeltip geldim arkadaşlar. Şimdi inventory cleaner'ı kapatayım. Şimdi başlıyor arkadaşlar. Şimdi öyle bir gameplay yapacağım ki size çok fena olacak. Açtık. Otomatik chest'leri alıyor zaten. Ben chest'lere tıklamıyorum. Sadece chest'lerin yanından geçmem yetiyor. Ee, şimdi uçarak ortaya gideceğim. Gördüğünüz gibi G'ye basıp uçuyorum. Yani şey, ben öyle atadım. Atamayı gösterdim zaten. Otomatik chest'leri alıyoruz. Kilavra'yı açmadım. Kilavra'yı açtım hemen. Şimdi bakın, e, göstereceğim. Adam çok az vur, yani vuramıyor diyebilirim yani.
Şu an ben vurmuyorum. Donmamın sebebi de karşı tarafa laglı olarak gösterdiği için e, o yüzden şey oluyor arkadaşlar, böyle e, kendiniz de dona dona gidiyorsunuz ama yani çok bir fark olmuyor, yani bir işe yaramaz. Şurada bir adam var arkadaşlar, gördüğünüz, şimdi onu uçarak gideceğiz. Scaffold'u göstereyim, şöyle altınıza blok falan koyuyorsunuz ya. Orada adam. Tamam, gördüğünüz gibi adamı yolladık. E, config de çok iyi arkadaşlar, otomatik falan yemek yiyor ve yemek yerken koşabiliyorsunuz falan, çok değişik bir yani sunucu, ben de anlamadım. Çok böyle değişik. Şimdi şuradan bir çıkacağız. Ee, şöyle fly ile hemen gidelim. Mis gibi fly'ımız var bizim. Şunları bir karışacağız. Ben vurmuyorum bu arada arkadaşlar. Yani kill aura biliyorsunuzdur yani. Chat'i okumuyorum bu arada. Hile falan yazılıyor der. Ve oyunu kazandık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tekrar oynayalım. Ee, bir daha göstereyim arkadaşlar. Şimdi daha güzel map geldi. Tam böyle uçmalık arkadaşlar. Diğer map'te çok uç, uç, uçmayı e, gerek olacak bir şey yoktu. Şimdi bu map'te göstereceğim size. Ee, hemen başlasın oyun. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Ee, tekrar otomatik alıyor biliyorsunuz chestleri. Yürüyebiliyoruz bu arada chestleri alırken. Hemen şuraya geldik. Aldık chestleri. Envanterimizi otomatik düzenlediğini görüyorsunuz zaten. Otomatik. Ben bir şey yapmıyorum. Kendi atıyor eşyaları. Yani gereksiz olan şeyler atıyor. Uçarak gittik ortaya. Hemen direkt ortaya gideceğim. Şöyle. Çok kolay arkadaşlar ya. Bayağı bir kolay. Şöyle alalım hemen chestlerimizi. Evet. Yemeğimizi yiyelim. Yemek altın elma. Şimdi şurada bir adam var arkadaşlar. A F K galiba da. Neyse şunu alalım biz. Adam gördüğünüz gibi bir kere bile vuramadı arkadaşlar. Fake lag'dan dolayı. Fake lag olmasa vuracak. Tamam aldık, basit. Şunları, şunları açtık mı ya? Almamışlar. Neyse. Ee, E S P'miz var. Adam görünüyor da o A F K galiba. Abi niye hala oradaki? Neyse gidelim bakalım. Selams. Ben de anlamadım. A F K sanırım adam. Ee, neyse devam ediyoruz. Hemen.
İki adam varmış pardon. Projectiles özelliğini bulamadım sadece hilede arkadaşlar. Yani hani şu okları, oo bu arada adam çok fe adam da fena oynuyor. Kaç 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 kaç. Gördüğünüz gibi yukarıya ışınlandık arkadaşlar. Klip attık. Ee, klip ne olduğunu bilmiyorum yani. <laughs> Öylesine söyledim. Böyle yukarıya falan ışınlıyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Arada bir böyle bir şeyler yapıyor. Canınız falan azaldığında mı yapıyor ben de bilmiyorum. Şu adamı öldürelim bence. Şöyle hemen. Ha yok. Tamam aşağı indi. Tamam gel abi. Yanıyoruz. Çok zor durumda kaldık arkadaşlar. Öldük. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Ee, böyle bir hileydi arkadaşlar. Yani bayağı bir iyi bir hile. Ee, videomuz burada bitti arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.